Karslı'nın biri parayı buluyor. Parayı bulduktan sonra Fransa'ya gitmek istiyor. Tabi yabancı dil bilmiyor. Parayı sonradan bulmuş. Eğitim yok, kültür yok. Gidiyor kursa. Kursta bir türlü buna bir kelime bile öğretemiyorlar. Almıyor kafası. En son bıkan öğretmenlerden uyanığın biri buna demiş ki ya Fransızca'da ne var? Ağzını bükeceksin, konuşacaksın. Mesela demiş buradan havaalanına gideceksin. Çıktığında taksi diyeceksin diyor, taksi gelecek. Motel da diyor, motele götürürler diyor. Bu şekilde tavsiyelerde bulunuyor. Bu biletini alıyor, Fransa'ya gidiyor. Uçaktan iniyor. Taksi diyor, taksi geliyor önüne. Biniyor taksiye. Otel diyor. Otel geliyor. Otele götürüyorlar. Resepsiyona gidiyor. Oda diyor. Odayı veriyorlar. Akşam oluyor. Biraz yatıyor, dinleniyor. Bara iniyor. Tabi barda karı kız kovalayacak falan filan. Barmene yaklaşıyor. Diyor ki bira. Barmen birayı getiriyor. İşte barmen ona barmene soruyor. Nasılsın? Barmen diyor iyiyim. Neyse işte nasıl diyor ortam? İyi diyor. İşte neralısın diyor. Karslıyım diyor. Ulan diyor Karslısın. Beni sabahtan beri niye Fransızca konuşturuyorsun?